Efendim merhabalar. Gelişmiş demokrasilerin en önemli ön şartlarından bir tanesi de şeffaflıktır. Siyaset şeffaf bir ortamda yapılır ve elde edilen bilgilerin, görüşmelerin, stratejilerin çok büyük bir bölümü seçmenle paylaşılır, yapılan harcamalar olduğu gibi. Neden şeffaflıktan giriyorum? Şundan dolayı siyasiler aldığı kararları, yaptıkları görüşmeleri bir türlü seçmenleriyle aslında paylaşmak zorundadır. Türkiye'de yerel seçimden sonra bir furya oluşmaya başladı. Haberlere bakıyorsunuz, her gün şu şunla görüştü, 2 saat baş başa görüştüler. Eski genel başkanla belediye başkanı görüşecek. Şimdiki cumhurbaşkanıyla ana muhalefet lideri Türkiye'nin birinci partisi 2 kere görüştü. Bakanlar bir araya geliyor. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Tabii ki siyasette görüşmeler yapılır. Tabii ki görüşmeler siyasetteki barışın dozunu artırır. Ama bu görüşmelerin ortak özelliği, Meral Akşener'in saraya çıkması dahil olmak üzere kamuoyuyla tek satır bilgilendirme yapılmaması, şeffaflık içinde bu görüşmelerin vuku bulmaması ve adeta öyle antipatik bir tablo çıkıyor ki bunun farkında bile değil siyasiler. Seçmene şunu söylüyorlar. Ya siz bir hiçsiniz. Biz masa başında stratejiyi yaparız, kararları alırız, onu da size onaylatırız, geçeriz karşıya. Böyle olmaz. Böyle ne zaman olur biliyor musunuz? İşler tıkırında gider, milletin karnı toktur, ev alabiliyordur, araba alabiliyordur, tatil yapabiliyordur, çocuğunu çok iyi okullarda okutabiliyordur. O zaman kitleler siyasetle birinci derecede ilgilenmezler. İkinci derecede ilgilenirler. Nasıl olsa benim hayatımı çok fazla değiştirmiyor, benim hayatımı çok fazla etkilemiyor diye hatta seçimlere katılımlar bile kısmen düşebilir. Haber kanalları çok büyük şeyler olmadığı sürece gündemi belirleyemez duruma gelirler. Şimdi şunu görmesi gerekiyor siyasilerin. Yaptığınız bu hamlelerin büyük ölçüde karşılığı yok. 2001 krizi sonrasında Ecevit nasıl %21'den 1'e çakıldıysa, işte o dönemdeki koalisyon partilerinin tamamı nasıl baraj altında kaldıysa Türkiye öyle bir sürece doğru gidiyor. Büyük kırılmalardan sonra, büyük ekonomik çöküşlerden sonra liderlerin ve siyasi aktörlerin seçmen üstündeki belirleyici olma etkileri azalmaya başlar. Hadiseler, gelişmeler, projeler, krizden çıkış stratejileri kitleleri heyecanlandırabilir ama masa başında dört duvar arasında yapılan gelişmelerin büyük ölçüde karşılığı olmaz, kitleleri heyecanlandırmaz. Hele hele bu görüşmeler Bir proje etrafında yapılmıyorsa, bir proje etrafında yapılıyor olsa bile kitlelerle ne görüşüldüğü, bu projenin ne olduğu kitlelerle paylaşılmıyorsa antipatik, çok antipatik bir yere savrulur. Ben seçmen kitlelerinin çok ciddi bir şekilde homurdandığını işitebiliyorum. Buna sadece AKP seçmenini kastetmiyorum. AKP'den küsüp ayrılanları kastetmiyorum. Şu tablonun içine girip seçmeni yok kabul eden ve Türkiye'nin baskın sorunlarına proje üretmektense masa başında şeffaf olmayan görüşmelerle strateji kurgulamaya çalışan aktörlerin tamamı çok negatif bir fotoğraf veriyor. Tekrar ediyorum. İkili görüşmeleri destekliyorum. Buna karşı değilim. Bilakis artmasından da yanayım ama tüm bu ikili görüşmelerden sonra tarafların çıkıp kamuoyunu bilgilendirmesi ve net bir şekilde hangi stratejiler etrafında, hangi başlıklar altında bir araya gelip ne kadar yol kat ettiklerini paylaşmaları gerekiyor. Görünen o ki Türkiye'de farklı gruplar ellerinde birbirlerini tehdit edebilecek enstrümanları bir tarafa bırakmış, daha ziyade birbirlerinin işine yarayabilecek kart değiş tokuşu için bir araya geliyorlar. Ben senin elini güçlendirecek şekilde şöyle bir sistem önereyim. Sen parti içindeki muhtelif rakiplerinden kurtulursun ama sen de karşılığında bana bunu yap gibi, bunu ver gibi. Çocukken elimizde futbolcu resimleri olurdu. Cikletlerden çıkan farklı resimler olurdu. Elimizde 3-4 tane olan resmi bir araya gelip arkadaşlarımızla değiş tokuş yapıp seriyi tamamlamaya çalışırdık. Siyasiler işi gücü bırakmış, ellerindeki fazla kartları rakiplerine verip onlardan alabileceklerinin peşine düşmüş durumdalar. Mehmet Şimşek'le de bir görüşme yapıldı. Biliyorsunuz Sayın Karatepe gitti, ziyaret etti ve 4 saatlik bir görüşme yaptılar. Neden Mehmet Şimşek? Çok basit. Uçan kuşa vergi koyan, hareket eden her şeye ateş eden bir bakan konumuna geldi Şimşek. Ana muhalefet nereye gidiyoruz? Senin yol haritan ne? Başlığı ile bakandan görüşme talep etmesi oldukça demokratik, demokratik ülkelerde de eşine benzerine rastlanabilen hamlelerden bir tanesidir. Şimdi bu görüşmeden sonra CHP'li aktörler bir açıklama yaptı ve vergi kanunlarının, yeni çıkan ek vergilerin, fakir fukaranın sırtına binen bu sürecin arkasında olmadıklarını ve buna alternatif bazı öneriler getirdiklerini ifade ettiler.
Mehmet Şimşek de bugün tepki vermiş. Diyor ki Cumhurbaşkanı'nın başlattığı bu yumuşama süreci çerçevesinde protokol kurallarını bile bir tarafa bırakarak ben CHP ekibini karşıladım, onlara bilgi verdim ama vergi paketinin işte basına sızması ya da tepki vermeleri işte bu şeye normalleşme ruhunu zedeler diye bir açıklama yaptı. Yani diyor ki biz normalleşmeden şunu anlıyoruz. Bize destek vereceksiniz. Biz de size terörist demeyeceğiz. Burada uzlaşacağız. Siz bize eleştirdiğiniz zaman normalleşme ruhuna aykırı hamle yapmış oluyorsunuz. Bu kabul edilebilir mi? Bu tablo kabul edilemez bir tablo. Mehmet Şimşek, yalnız çok güzel bir espri çıktı sosyal medyada, onu paylaşmam <laughs> gerekiyor. Zaytun paylaşmış. Diyor ki 4 saat boyunca Mehmet Şimşek'i oyalayarak yeni bir vergi açıklamasına mani olan CHP heyeti ekonomide adam adama savunma modeliyle ilk meyvesini aldı. Gerçekten ayakta alkışlanacak zekice bir görüşme. Şimdi bu görüşmelere bir örnek daha etkileniyor. Bu akşam Kemal Kılıçdaroğlu ile Mansur Yavaş görüşecekmiş. Görünen o ki herkes Erdoğan'ın gidişine saatlerini ayarlamış. Buna göre strateji yapıp yol haritası belirlemeye çalışıyor ve seçmeni bu oyunda de facto etkisiz eleman olarak görüp hesaplarını bunun üstüne kurguluyorlar. Ben tüm siyasilere buradan şu mesajı vermek istiyorum. Proje yapmazsanız, çok önemli aktörlerle birlikte ekip çalışması yapmaz, çok güçlü bir ekiple iktidara talip olduğunuzu göstermezseniz ve toplumun somut sorunlarına, başta ekonomi, adalet, eğitim ve sağlık olmak üzere, hatta güvenlik ve mülteci sorununu da buna ekleyebiliriz. Bu 5-6 ana başlığa nasıl yaklaşacağınızı, hangi önerileri getireceğinizi, hangi somut projeler kapsamında kitlelerin sorunlarını hangi zaman diliminde çözeceğinizi anlatmazsanız kitlelerden iktidarın, sarayın, Erdoğan'ın payına düşen o kızgınlıktan payınızı alacaksınız. Tabii ki görüşmeniz gerekiyor, tabii ki bir araya gelmeniz gerekiyor ama her görüşme sonrasında ortaya daha şeffaf, toplumla görüşmelerin sonuçlarının paylaşıldığı bir karenin de çıkması gerekiyor. Ara sıra sizlere burada elime geçen dünya çapındaki bağımsız ve özgür enstitülerin yaptığı araştırmaların sonuçlarını açıklıyorum. Şimdi üstünde siyaset yapmaya çalıştığınız zemin hangi zemin onu gösterebilmek için bu örneği size vereceğim. Şimdi Avrupa'daki kişi başına düşen milli gelir değil, servet açıklanmış.
Türkiye, Rusya dahil olmak üzere tüm Avrupa'da kişi başına düşen servetin en düşük olduğu ülke. Yani buna Balkan ülkeleri dahil, Rusya dahil. Şöyle örnek vereyim. Almanya'da kişi başına düşen servet 133 bin dolar. Fransa'da 107 bin dolar. İngiltere'de 151 bin dolar. İşte Norveç'e çıktığınız zaman bunun 143 bin dolar olduğunu görüyorsunuz. Ve bu oran savaşan otokratik rejim ve nüfusu Türkiye'den çok çok daha fazla olan ve kırsal kesimi çok geniş olan Rusya'da 8595 dolarken Türkiye'de kişi başına düşen servet 5488 dolar. Mukayese edilemeyecek kadar makas açılmış. Bu 5488 doların da nasıl adaletsiz bir şekilde dağıtıldığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Üstünde yaşadığınız topraklar artık emekliler ve asgari ücretliler ülkesidir. Bugün üniversiteyi bitiren öğrencilerin bile asgari ücret ya da birazcık üstünde maaşlarla görev alabildiği, geleceğe yönelik en ufak umutlarının kalmadığı bir coğrafyada yaşıyorsunuz ve bu kitlelerin her şeyi çalınmış. Gelecekleri, yapılan borçlanmalarla gelecekleri bile çalınmış. Bu kitleleri görmezden gelip dört duvar arasında şeffaf olmayan görüşmelerle siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Bu tablo bir dip dalgayla birlikte siyaseti alt üst edebilir ve dört duvar arasında konuştuklarınıza ileride kahkahalarla gülebilirsiniz. Evet, bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.